Belirgin bir şekilde bizim gördüğümüz enfeksiyon sıklığı da, gribal enfeksiyon sıklığı da arttı. Gripte genel olarak halsizlik, yorgunluk, boğaz ağrısı, kas eklem ağrıları, burun akıntısı, ateş, titreme, öksürük, baş ağrısı gibi birçok belirtiler görüyoruz. Bunların hepsi bir arada olduğu gibi e, bazıları olup bazıları olmaya da biliyor. Son dönemde özellikle şiddetli baş ağrısı, vücut ağrıları ve de geçmeyen dirençli öksürük şeklinde de sıklıkla görebiliyoruz. Ve ne yazık ki bu bulgular birkaç hafta devam edebiliyor. Grip ne yazık ki kronik hastalığı olan, bağışıklığı zayıf kişilerde zatüre, solunum yetmezliği gibi yoğun bakım ihtiyacı dahi gerektirebilecek ciddi komplikasyonlara neden olabiliyor. Ozonun bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış antiviral etkisi var. Hatta e, virüs deyince aklımıza ilk gelen e, virüs biliyorsunuz koronavirüs. Covid on dokuz hastalarında dahi etkileri gösterilmiş. Ozonun hem direkt hem de dolaylı antiviral etkileri var. Ozonun antiviral etkisi doğrudan virüslerin inaktivasyonu şeklinde olduğu gibi viral replikasyonun inhibisyonu, bağışıklık sisteminin uyarılması, antioksidan ve antiinflamatuar etkiler gibi dolaylı etkileri yoluyla da ozon antiviral aktivitelere yol açıyor. Bunlardan dolayı da ozon tedavisi grip gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarında standart tedavi rejimine önemli bir destek sağlıyor. Gribal enfeksiyonlarda özellikle istirahat çok önemli. Ee, iyi bir dinlenme e, hastalığın tedavisi açısından önem kazandı. Ee, tabii ki bunun haricinde e, iyi bir uyku, uyku düzeni e, önemli. Özellikle gece yirmi üç ile e, sıfır iki arasında melatonin salgısını e, en iyi olacak şekilde uyku olması bağışıklık sisteminde güzel destekliyor. Ayrıca tabii gelişi güzel değil ama e, özellikle fitoterapi konusunda yetkin bir hekim tarafından e, destek alınarak kullanılacak olan antiviral özelliği olan zencefil, ekinezya, nane, kekik gibi bitkisel destekler de tabii ki bu dönemde destek olarak kullanılabilir.